Beşiktaş'ta moraller sıfıra indi. Fenerbahçe yenilgisi bütün motivasyonu bitirdi. Teknik direktör Sergen Yalçın'a güven de sorgulanmaya başlandı. Derbi mağlubiyetinin faturası bununla da kalmadı. Bazı oyuncuların sakatlanması sonrasında bugünkü antrenmanda yer almaması dikkat çekti. Yapılan açıklamada şöyle denildi: Ey takımımızın bugün gerçekleştirdiği antrenmana, Fenerbahçe maçının ardından uyluk arka adalesinde, hamstring, gerginlik hisseden Emirhan Topçu, kalf bölgesinde, soleus, ağrı ve sertlik hisseden Vaclav Cerny ve Rafa Silva ile sol dizinde pes anserinus bursiti tespit edilen Necip Uysal katılmamıştır. Futbolcularımızın tedavi süreçleri sağlık ekibimizce sürdürülmektedir. Ayrıca annesinin rahatsızlığı sebebiyle izin alarak ülkesi Brezilya'ya giden Gabriel Paulista da antrenmanda yer almamıştır. Antalyaspor hazırlıklarına başlandı. Bu arada Beşiktaş, Trendyol Süper Lig'in 12 haftasında 8 Kasım Cumartesi günü Hesap.com Antalyaspor'la deplasmanda oynayacağı maçın hazırlıklarına bir günlük iznin ardından başladı. Siyah beyazlı kulüpten yapılan açıklamada, BJK Nevzat Demir Tesislerinde teknik direktör Sergen Yalçın yönetimindeki antrenman 1,5 saat sürdü. Fenerbahçe maçında oynayan futbolcuların, salonda rejenerasyon çalışması yaparak günü tamamladığı, diğer oyuncuların ise ısınma koşuları ve stretching çalışmasıyla başladıkları idmanı pas çalışması sonrası dar alanda oynanan çift kale maçla sonlandırdığı aktarıldı.